Seçime günler kaldı. Her gün bir gün daha yaklaşıyoruz. Tabii ki seçimin Türkiye'deki etkilerinin en büyüğü de ekonomik alanda oluyor. Aynı oranda da gözler dolarda, döviz kurlarında. Acaba seçimden sonra ne olacak? Altın çıkacak mı? Dolar yükselecek mi? Rekor kıracak mı? Şu anda piyasalarda en çok konuşulan konu bu. Ve tabii ki görüntüler geliyor zaman zaman kapalı çarşıdan, yani serbest piyasa bölgelerinden de çok fazla dolar sevkiyatı gerçekleşiyor. Bu vatandaşı da haliyle şüphelendiriyor ve korkutuyor. Sanki çok çok böyle maksimum düzeyde bir rekor beklentisi şu anda piyasaları sarmış durumda. Bugün bendeniz Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte şu dedikodular, şu piyasalarda konuşulan dolar 30 lira olacak, 25 lira olacak konularını bir masaya yatırıp acaba gerçekten böyle olur mu, beklenti gerçekleşir mi ya da ters köşe mi yaşanır, beklenenin aksine de bir düşüş de görülür mü diye birazcık bunu masaya yatıracağız. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Barış. Bugün biraz şey yapalım, gıybet yapalım.
Birazcık sanki hocam, çünkü ihtiyaç var.
Biraz gıybet yapalım. Ha.
Seçim yaklaşıyor dedik ya, seçime her geçen bir günde bir tedirginlik, bir korku da ekonomik anlamda yaşanıyor piyasalarda. Özellikle sanayici tarafında bir belirsizlik, bir muamma durumu söz konusu. Dövizde ve döviz kurlarında bir beklenti oluşturuluyor mu? Bilerek mi yapılıyor, kasten mi yapılıyor? Çok bilmiyoruz ama 30'lar konuşulmaya başlandı diyebiliriz. Her geçen gün rakam da aynı paralelde artıyor. Yani bir dönem 25'leri konuşuyorduk ve nitekim yabancı kuruluşlar da aynı şekilde 25 öngördüler Türkiye'de döviz kurlarının yıl sonu beklentisini. Ama bu birkaç gün içerisinde 30 liraya çıkabilecekle ilgili iddialar, bir takım ekonomistlerin görüşleri var, bir takım YouTube'da, sosyal medyada bununla ilgili bir bilgi, enformasyon sağlanıyor. Haliyle insanlar tedirgin. Ne diyorsunuz? Döviz kurları seçimden sonra bir yükseliş sergiler mi? Ya da beklenildiği kadar hızlı bir yükseliş sergiler mi? Çünkü tabii ki seçimin yaratacağı bir ekonomik buhran olacaktır. Türkiye'nin de bir cari açığı var, ödemeler dengesi var. Ama bunun karşılığında da yaza giriyoruz. Turizm gelirleri var paralelinde. Dolayısıyla birbirine dengeler mi? Ne çıkar ortaya? Yani ne beklemeliyiz açıkçası?
Yani şu Barış, yani şimdi şeye bakmak lazım. Yani faiz enflasyondan düşük.
Enflasyon oranından düşük bir faiz var. İnsanlar paralarının gücünü koruyabilmek için bir takım yatırım araçlarını tercih ediyorlar. Yani faize gidemiyor. Yani ben faize paramı yatırayım, bir yerde para kazanayım, enflasyonu doğru koruyamayayım. Ne var araçlar? Döviz var. Alternatif olarak menkul kıymetler var. Yani BIST var. Arsa var. Araba var. Enteresan bir şekilde. Gayrimenkul var. Sanal paralar var. Ve yine hiç bitmeyen olgu döviz var. Dönüyorum dolaşıyorum dövize geliyorum. Bir de Türkiye'nin belki de dünyanın tümünde şu var. Seçimden sonra neler olur? Tabii Türkiye bunu çok bekleyen bir ülke, Türk halkı. Seçimden sonra her şey değişebilir. Mevcut iktidar devam ederse aynı paralelde gider. Ama bu mevcut iktidar dövizi baskıladı düşüncesi çok hakim. Çünkü ihracatçı da o beklentide. Ben sana onun için oy verdim, bunu biraz arttır. Kritik eşiği aştı dolar. Dolara bakarsak 18.70 seviyelerini aştı gitti.
Bir dönem bayağı bir baskılandı.
Bayağı baskılandı.
Yani biz serbest piyasadan çıkıp aslında sabit döviz kuruna bir geçtik bir dönem.
Geçtik, bir dönem geçtik onu kur korumalı mevduatlarla 13 liradan 11 liraya indirdiler.
18'de sabitlendi bir yerde.
Bir kur korumalı mevduat hesabı çıkardılar biliyorsun.
Evet, 18'den 13'lere düştü.
Bir anda bir baskılama bir aşağı doğru geldi, 13 liradan 11 liraya indi. Bayağı bir gitti. 13-15 civarında devam etti.
Çıktı, 18'de kaldı.
18'de sabit kura geçtik ama beklenti dinamit böyle her an infilak edecek gibi, el bombası gibi duruyor. Şimdi vatandaş ne yapıyor? Vatandaş endişeli. Enflasyona karşı nasıl koruyacak kendini? Çünkü faiz düşük enflasyondan. Döviz talebi var mı? Soruyu şöyle soruyorum. Türkiye'de son dönemlerde ortaya çıkmamış olan bu olgu diğer ekonomik göstergelerdeki bozulmalardan kaynaklanıyor. Gıda fiyatlarındaki aşırı, enflasyondaki aşırı fiyatlama, neyi alabileceğimin kurgusu çok yüksek. Yani tekrar gittiğim zaman hangi değerle karşılaşacağımın kurgusu acayip bozulmuş durumda. Kalmadı bitti. Hani son koltuk gibilerinden. Enflasyonun getirdiği baskı var. O baskı da şunu getiriyor, enflasyonist baskı. Alamazsam fiyatı artar. Özellikle ithal ikamesiyle alınan ürünlerde fiyat çok artacak bu. İnsanlar tüketime yöneliyor. Ellerindeki dövizi de tutmaya çalışıyor. Şimdi bu da ne getiriyor? Yani ister istemez döviz talebini arttırıyor. Faizler düşük olunca. Ülkeye döviz girişi çıkışından düşük kalınca, bakın burası çok önemli. Döviz girişi çıkışından düşük kalınca döviz talebi, eldeki döviz talebi karşılamaya yetmiyor. İthalat yapacaksınız. Devam ediyor. İthalat yapmak zorundasınız. Almak zorundasınız. İhracatınız ve döviz girdileriniz yeterli olmayacak. Hatta ihracat yaparken de Bu ihracatı, bu üretimi, bu maliyeti, bu şeyi üretimi besleyebilmek için ikame ürünü olarak dövizle ithal edileni üretime sokmak zorundasınız. Enerji, ham madde, yarı mamul ve mamul gibi maddeler de dövizle ithal edilince fiyatlar yukarı doğru gidecek. Bu kadar baskılamanız mümkün değil, yapamazsınız. Bunun sonucu da şunu getiriyor. İnsanlar bankalardan döviz alamadıkları gibi alamıyorlar. Döviz bazen bulamıyorlar. Yüksek kurla serbest piyasaya dönüyorlar. Yani serbest piyasada bankalar arası piyasada oluşandan da yüksek bir kur oluşuyor. Şu anda öyle. Bugünlerde öyle geliyor. İkili kur olgusu ortaya çıkıyor. Şu anda çıkmış durumda. 19 küsür liradan dolar varken serbest piyasada 21-22 lira söylentileri geliyor ve kur gerçek oluyor orada serbest piyasada. Çünkü talep var, hala devam ediyor. O talebi de doğuran şu bence. Seçimler geliyor. Seçimden sonra demin senin söylediğin var ya, patlayacak, 25 lira 30 lira olacak.
Evet.
Biz elimizdeki dövizi tutalım. Hatta döviz alalım biraz daha da. Hatta şirketler elindeki fonları şeyden çıkarıyorlar, şahsi hesaplarına döndürüyorlar görülmesin diye. Hatta bir şey daha söyleyeyim mi? Son dönemde kamu bankalarının bazı esnaf tarafına verdiği krediye ulaşmak zor ama kamu bankalarından veriliyor. Aldıkları şeyi, krediyi üretimde ve yatırımda kullanmıyorlar. İlgili teminatları veriyorlar. 14-15'lerle, 12,5'larla 15 arasında maliyetlerle kredi alıyorlar. Milyonlarca lira. O krediyi götürüp dövize yatırıyorlar. Artı altına yatırıyorlar. Artı gayrimenkule yatırıyorlar. Çünkü bu kadar yüksek enflasyon, engellenemeyen enflasyon olduğu müddetçe döviz kurları da yukarı doğru gider.
Gider.
Benim görüşüm o.
Şimdi şöyle, zaten görünen o, bu şekilde gittiği de belli. Hükümet de tabii bu dövizin hem baskılanması hem de talebin bu noktada hızlanmasının önüne kesmek açısından bir takım argümanlar geliştiriyor kendince. Bununla ilgili de en son işte bankalarda, şimdi bunlar tabii resmi olmasa da bir makas açıldı. Örnek veriyorum, al-sat makası açıldı.
Evet.
Bu şu, yani satma dolarını bankadan diye.
Evet.
Fakat bu sefer de vatandaş ya da sanayici ya da iş adamı nakit çekiyor parasını, yine dışarıda döviz bürolarında bozdurmaya başladı. Sebep şu, yükseliyor.
İthalat kuru da yükseliyor bu arada. Tabii onun için.
Şunu soracağım.
Hı hı.
Piyasada artık ikili kur dediğimiz hem serbest piyasanın kendi yarattığı bir kur var hem de bankalarda oluşan bir kur var.
Evet. Evet. Evet.
En son geçen hafta 19.40'lardayken bankalardaki kur serbest piyasada 20.30-20.70 bandına ulaşmış durumda.
Evet. Aynen.
Bu daha önce böyle bir şey gördünüz mü siz?
Farklı dönemlerde var tabii. Yani serbest kur piyasasında oluşuyordu bunlar.
Bu neden olur? Endikasyon, bu neyin karşılığı?
Hayır, bu şundan oluşuyor. Yani dövize beklenti yüksek. Ben döviz bulamayacağım. Bulamam. Ben dövize yatırım yapayım. Mesela şeyde öyledir. Bazı İran'da, İran'da dövize yüksek yatırım yaparlar. Dolar alırlar. Arka planda Farklı kurlar oluşur. Arz talep dengesiyle alakalı. Sizin dövize ihtiyacınız var mı? Soruyu orada soruyorum. Var.
Var.
Siz yatırımlarınızı bir de şimdi şöyle enflasyonda ben nereden kaybediyorum? İthal ürünlerde kaybediyorum. Tamam mı? İthalat yapılan şeyde fiyatı çok yükseliyor. Benim ne yapmam lazım? Dolar tutmam lazım. Dolara ihtiyacım var. Ben dolar alacağım.
Tabii.
Ödemelerim var. İthalat yapacağım. Dolar pozisyonlarımı tutmam lazım. Bir türlü arka planda kiralık kasamda veya başka yerde legal olmayan, hesaba girmeyen dövizi tutmam lazım bir yerde ki kurdan kazanayım. Gidip onu döviz bürolarında bozarım ben. Bozduğum zaman da yüksek kur elde ederim. Şimdi bunu ne dengeler? Bunu ne dengeler? Kur korumalı mevduat yaptınız, bir ürün çıkardınız. 13 liradan 2 lira geri gelip 10 bin liraya geldi. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Ben şimdi şeye karşıyım diyeceğim faize. Cumhurbaşkanı gibi. Ben de karşıyım faize. Ama faizi arttırmanız gerekecek. Faizi arttırırsanız Amerika'nın yaptığı gibi aynen. Faiz lobisi devreye girer şimdi. Faizi arttırırsınız. Faize doğru para kaymaya başlar mevduata doğru. Bankalar faizleri artıp mevduat toplamada karlı duruma geçerler. Kredi arttırırlar onlar da. Kredi artmaya başlar ve dolayısıyla maliyet yine yükselir. Bu kötü tarafı. Ancak bunu engellemenin tek yolu da o gibi görünüyor. Faiz enflasyonun altında. Faiz oranı enflasyonun altında, kurların altında. Ne yapacaksınız? Biraz Merkez Bankası faizlerini yükselteceksiniz. Bu hafta karar verecekler. Bu hafta faiz kararı var. Yani düşme yönünde karar verebilirler tekrar 0,25 gibi.
Bir kez daha.
Tabii tabii. Neredeyse sıfırlayacaklar faizi. Amerika'da faizi düşüyor şu anda.
Ama bizde piyasalar da düşmüyor hocam.
Düşük tutuyor.
Yani Merkez Bankası faizi düşüyor ama mevduat faizleri aynı anda yükseliyor.
Düşmüyor işte.
Yani kredi çekmeye gittiğiniz zaman
Ama Barış, enflasyonun yüksek. Enflasyonu düşüremiyorsun ki.
o zaman bunun düşmesinin bize ne katkısı oluyor?
Neyin düşmesinin?
Merkez Bankası faizlerinin
Hiçbir katkısı yok. Yani piyasadaki normal fiyatlamalar bankalar arası Merkez Bankası'nın koyduğu deklarasyonla mı yapılıyor?
vatandaşla ne alakası var bunun?
Alakası yok. Sen 8, 7 faiz, 8 faiz yapıyorsun, 15'te kredi satıyor özel bankalar ve kamu bankaları da aynı şekilde.
Evet.
Neyi sübvanse edeceksiniz? Hiçbir şey edemezsiniz. Kontrol edemezsiniz. Siz sanalda düşersiniz faiz oranı. Protokol faizlerini düşersiniz sadece. Çok bir şey ifade etmiyor, etmedi.
Hiçbir karşılığı yok.
Ben bunu her zaman söyledim. Yani gıdada KDV'yi düştüm, fiyat düştü mü? Düşmedi.
Düşmedi.
Düşmedi. Aynı ona benziyor. Sen faizleri sanal ortam. Para piyasaları bileşik kaplar hikayesi gibi biri birini güdüleyecek. Sen istediğin kadar düş. Rakamları düşebilirsin. Ha bugün bakın ben size bir şey söyleyeyim. Politikayı değiştirdiniz. 1 lira 1 dolar dediniz. Tamam mı? İndirdiniz dolar fiyatlarını. Hadi indirelim. Çıktık dikta rejimi yapıyoruz. 1 dolar bir fiyat.
Kapattık kapıları. <laughs> İhracat yapacaksınız.
Tabii.
Tabii ihracat yapacaksınız. Yaptınız, ihracat da yapıyorsunuz. Sattınız malı, Merkez Bankası'na gittiniz, <laughs> yaptığınız ihracatı doları bozdurmak için 1 lira alacaksınız. Öyle mi? Tamam, indirdik fiyatı. Oldu mu? Olmadı. Peki mal alacaksınız dışarıdan. Almak zorundasınız. Almayayım diyemezsiniz. Petrol alacaksınız. Doğalgaz alacaksınız. Kimya alacaksınız. İlaç alacaksınız. Yüksek teknoloji alacaksınız. Makine alacaksınız. Almayın. Kuzey Kore gibi yapın. Yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Neye ihtiyacınız var? O yabancı paraya ihtiyacınız var. O yabancı parayı almak için nereye gideceksiniz sevgili Barış?
Tabii.
Dolar verenlere gideceksiniz. Bana dolar ver diyeceksiniz. Adam diyecek ki bana ver kardeşim 30 Türk lirası, ben sana 1 dolar vereyim. Ya bu 1 lira beni alakadar etmez. 30 lira benim fiyatım diyecek. Ne alacaksınız? Bunu 30 liradan alın. Bugün serbest piyasada öyle oluşuyor kurlar. Arz talep dengesi. Bunu engellemenizin imkanı yok. Dolarizasyonu ortadan kaldırmanızın imkanı yok. Yapamıyorsunuz. Hadi yapın. Çin yuanıyla, rubleyle, İran drahmisiyle veyahut işte şeyle, Suudi Arabistan'ın parasıyla, riyalle alışveriş edin. Dirhemle alışveriş edin. Var mı öyle imkanınız? Yok. Merkez Bankası Swift kanalında, uluslararası piyasalarda bunu yapma imkanınız olmadığına göre o zaman bir şey yapamazsınız. Mecbursunuz dolara. Şimdi döndünüz geldiniz, piyasa ekonomisinin yazılı olmayan en önemli kuralı şu: faizi yanlış belirseniz ekonomide her şey yanlış gider. Yazılı olmayan kural bu. Yazılı değil. Faizi yanlış belirseniz ekonomide her şey yanlış gider. Hiç kusura bakmayın. Yani şimdi faizi arttırın demiyorum. Bakın faizle döviz kurlarını biz şey yapıyorduk. Ha benim bu konuştuklarımın karşılığında her şey düzgün gider. Ben yeniden iktidara gelirim hükümet olarak. Benim söylediğimin ben arkasında duracağım. Ortada.
Ama hala Cumhurbaşkanımız şey diyor.
O zaman kuru fasulyeyi 170 liradan satmayacaksın. O zaman döneceksin, kuru fasulyeyi 10 liradan 5 liradan satacaksın. Bir bardak çayı 1 liradan satacaksın. Satabileceğim mi Barış?
Yok.
He?
Yok. Nasıl olacak hocam?
Peki <laughs> işte zaten soruyu orada soruyorum. Sen şimdi peynirin fiyatını düşüremiyorsun. Kurlar geliyor. Peki doğalgazı verdik. Yeni doğalgaz girdi devreye. Hadi bir sene konutlara bedava verdik. Doğalgaz almayalım. İnşallah. Deldik kuyuları da petrol çıktı. Petrol almayalım. İnşallah. Bugün deprem yaralarını salmak için toplam değeri 200 milyara yakın bir harcama yapması lazım. 200 milyar dolar yaklaşık. Evet. Nereden bulacağız abi parayı? Çimento imal etmek için enerji yapacaksın.
Demir çelik yapabilmek için senin enerjiye ve hurdaya ihtiyacın var. Tamam mı? Türkiye'nin hurda ihtiyacının %60'lık bölümü bildiğim kadarıyla demir hurdasının %60'lık bölümü şeyle karşılanıyor, ithalatla karşılanıyor. Neyle alacaksınız bunu? Türk lirasıyla mı? Kim verecek sana? Hurda alacağız, çıkıyorsunuz piyasaya. Elektrik alacaksınız, enerji alacaksınız, yatırım yapacaksınız. Nükleer enerji yapıyorsunuz. Bakın bunları konuşuyorum, bunlar ortada zaten. Para lazım bana. Ben nükleer enerjiye 2 milyar dolar para vereceğim. Öpücükle mi yaptıracaksınız onu?
Evet.
<laughs> Yanaklarından öpeyim senin, gel bana bilmem ne tesisini kur mu diyeceksin.
Nasıl olacak?
Bakın Türkiye hala yatırım alamayan bir ülke. Sayın altılı yedili masa neyse 300 milyar dolar para getireceğim diyor. Bedava mı getirecek ülkeye? Getirmeyecek. Olabilir. 300 milyar dolarlık yatırım getirirseniz bu ülkeye yatırımcı olarak. Amin.
Ya o rakamı nasıl yorumluyorsunuz bu arada hocam?
Ya bilemiyorum yani 300 milyar o gittim ben görüştüm.
Türkiye'ye 20 yılda 160 milyar dolar yabancı yatırım girişi olmuş 20 yılda.
20 yılda evet.
Tek seferde sadece 50 milyar birlik bir yatırım girmiş.
Evet.
300 milyar dolar o yüzden çok şey bulunuyor.
Abi yaparsın. Bak yaparsın. 300 milyar dolar da yaparsın. 300 milyar dolar da yaparsın. Nasıl yaparsın? Anahtarları rica edeyim.
Hmm,
Arabanın anahtarını ver. Evin anahtarını ver.
tabii.
<laughs> Turizm tesislerinin anahtarını ver. Sağlık kuruluşlarını bana sat. Onu bana ver. Hepsini bana ver abi. Ben sana 300 milyar dolar vereyim. Dünyada para bol. Verirler. Para piyasaları dolu. Warren Buffett bekliyor. Rothschild'ler bekliyor. Öbürler bekliyor. Al benden faizle vereyim sana. Bulursun bulamazsın diye bir şey yok. IMF bekliyor, dünya var. Dünyada para bol. Likit de bol. Verir. Ama getirip buraya koyduğu zaman kimse kimseye yanaklarını öperek para vermeyecek.
Bedavadan vermez. Bir karşılığı mutlaka olur.
Yani mümkün değil. Yatırım yapsa da vermeyecek. Barış bugün Türkiye, bakın Türkiye bugün en çok yatırım alabilecek ülke. Çünkü 1 milyon doları koyduğun zaman, bir arsayı aldığın zaman nefis bir fabrika arazisi, asgari ücreti bugün dolara döndüğün zaman bedava çalıştıracağın işçi, ham maddeyi aldığın zaman dolarla alabileceğin zaman bedava bulabileceğin, onlara göre bedava olan işçi. Ama gelmiyor bu ülkeye. Niye gelmiyor? Hukukundan şikayet ediyor, yasandan şikayet ediyor. Ne bileyim farklı sistemlerinden şikayet ediyor. Ben yatırım yaptığım zaman terörüm var, ondan korkuyorum diyor. İşte şunu yaparsam bundan diyor. Gelmiyor. Ha bir takım sahipler var, bir takım nedenlerle, bir takım şeylerle o siyasi tarafında gelmeyebilir adam. Ama 300 milyar dolar, 500 milyar dolar gelirken de hiç kimse öpücükle gelmez.
Evet.
Bugün Yunanistan'ın durumu.
Bütün limanları ipotekli. Bütün kanalları yani bak Avrupa Birliği, Romanya, Bulgaristan Avrupa Birliği'ne girmiş durumda.
Ki arkasında Avrupa Birliği olmasına rağmen.
Çekoslovakya Avrupa Birliği sokaklara dökülüyorlar. Niye? Aynı şey bizde de olacak. Olur. Getirirsiniz para. Ancak bakın benim eleştirdiğim sistem döviz kurlarını. Ben eminim ki ben bunu ismim gibi bilmiyorum ama seçimlerden sonra hep bekle artar.
Artar mı?
Artabilir. Bu kadar baskılayamazsınız. Eşiği açtı. 18.70, 18.80 eşiğini açtı.
Şeye göre değişir mi hocam? Yani mesela Cumhur İttifakı gelse artmaz, Millet İttifakı gelse artmaz.
Yok öyle bir şey. Hayır, orada da artacak. Altının onsunu engelleyebilir misiniz?
Hayır.
Ne ittifakı? Kimin ittifakı? Neyin evini soruyorsun? Kimin ittifakı? Altın gelecek. 300 lira gramına geleceği söyleniyor altının. Uluslararası piyasalarda altın artın. Merkez bankaları altına yüklendi. Merkez bankaları altın alıyor. Bütün dünya merkez bankaları. Çünkü para piyasalarında bir kargaşa var. Çin öbür taraftan devreye girdi Barış. Rusya yuanla ticaret yapıyor. Ham madde ve değişik taraflarından farklı kulvarlar gelecek. Bakın ittifaklar değişecek. Yarın öbür gün onu göreceğiz. Biz konuşacağız onları. Sevgili Barış. İran, Rusya, Çin, Suudi Arabistan bir masaya oturdular mı?
Evet.
Suudlarda farklı şeyler gelmeye başladı mı sevgili kardeşim? Farklı kulvar çıkmaya başladı mı Suudlarda? Yatırım ve düşünce farklılığı çıktı. Kral Selman farklı şeyler yapıyor şu anda. Farklı şeyler yapıyor Suudlar. Rusya Suriye ile bizi birleştirmeye çalışıyor. Bir şeyler yapıyorlar ortada. Çin geldi bu ittifakın içine girdi. İttifaklar değişecek. Amerika rahat duracak mı? Dolarizasyonu bozmaya çalışıyorlar. Biz biliyor musun Rusya'da yaptığımız ihracatları ambargoyu devirmek için yuanla ödeme yapıyoruz şu anda. Rusya'ya yapılan ihracatları ruble gönderemiyorlar. Bu bankalar SWIFT kısıtlamaları nedeniyle yuan göndermeye başladılar.
Evet, yuan gönderiyorlar.
Bir arkadaşım aradı, hocam yuan gelecek kabul edeyim mi? Et dedim. Nerede bozuyorum? Şu Çin bankası var, orada gider bozarsın. Şimdi değişmeye başlayacak bir takım şeyler.
Tabii.
Ama ne zaman ne değişecek? Dolarizasyon ne değişecek? Türk halkı dolardan vazgeçmez. Türkiye'de dolardan vazgeçemez. Bizim ihracatımızın büyük bir bölümü euro, ithalatımızın büyük bir bölümü de dolar.
Dolar.
Ve dolayısıyla yaptığımız son rakamlara baktım. İhracatta artış var. Kurlarımız, ihracatçı ne diyor? Kurları arttır.
Arttır. Zaten en büyük korku ihracatçının kurlarını artıyor istiyor olması.
Yeterli değil. Tabii. Tabii. Hatta ne konuştuk? İkili kur yapılsın.
Evet, kademeli kur, kademeli kur
İhracatçıya farklı kur yaptılar. Merkez Bankası öyle bir manipülasyon yaptı zaten. Ona benzer. Farklı kur uygulayacak ihracatçıya. Ya teşvik şeklinde yaptı onu.
gibi.
Şunu şu kadar getirirsen, şunu şurada bozarsan bulmadı, evet.
O da karşılık bulmadı siyasi, yani o da tam oturmadı yani.
Şunu şu kadara bozarsan şu kadar veririm diye bir karşılık bulmadı ama yapılacak. Seçimden sonra kim gelirse gelsin kur politikasında farklı şeyler yapacaklar.
Değişik.
Ben artış yönünde olacağına inanıyorum yani.
Beklenti de bu yönde zaten.
Beklenti bu yönde.
Teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, döviz Kurlarının artık kurun kurunu konuşmaya başladık.
Güzel.
O kadar ilerledi ki bu döviz kurunun gündemdeki yeri. Tabii seçimler yaklaşıyor. Her gün, her bir yaklaştığımız gün paralelinde bir korku ve endişe de yaratıyor ekonomik piyasalarda. Seçime gidiyoruz ki bir şeyler değişsin diye temennimiz seçimden sonra ekonomik olarak çok hayatımızda çok da büyük makro düzeyde değişiklikler de olmasın diliyoruz. Evet, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.